Koleranın sonundan sonra. Sağ olun.
Doğum tarihini kardeşim 01.01.1975 yap. Zümra mıydı hastanın ismi?
Ellerini yana doğru bırakabilirsin abi.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendinin liderliği ve Sağlık Bakanlığımızın da yapım ve koordinesinde ilimizin sağlık alanında vatandaşlarımıza en iyi şekilde hizmet vermek adına önemli ve büyük atılımlar yapıldı. Türkiye yüzyılımıza yakışır şekilde atılan bu adımların en önemli ayaklarından bir tanesini de şu anda içinde bulunduğumuz İskenderun Acil Durum Hastanesi oluşturmaktadır. 27 Mart 2023 tarihinde temel atılan 200 yatak kapasiteli hastanemiz 27 Kasım 2023 tarihi itibariyle hasta kabulüne başlamıştır. Şu an itibariyle 33 poliklinik, 36 yoğun bakım yatağı, 7 ameliyathane, 6 fizik tedavi ve rehabilitasyon alanı, görüntüleme merkezleri, tam kapsamlı laboratuvarlarıyla ilimizin sağlık alanındaki ihtiyaçlarına büyük oranda cevap verecektir. Devletimizin desteği ile ilimizdeki sağlık çalışmalarını büyük bir hız ve itina ile yürütmekteyiz. Buradan da Antakya Eğitim Araştırma Hastanemize de çalışmalarımızı %90 seviyesine getirdiğimizi ifade etmek isterim. Tabii bunlara ek olarak daha önce açılmış olan Defne Hastanemiz, diğer taraftan şu anda yapımı devam eden Altınözü, Erzin, Payas ilçelerimizdeki acil durum hastanelerinde inşaatları devam etmektedir. Diğer yandan Samandağ, Antakya ve İskenderun ilçelerimizde de semt polikliniklerinin yapımı da devam ediyor.
Biz tabi dileriz vatandaşlarımız hep sağlıklı olsun, buralara ihtiyaç duymasın ama eğer ihtiyaç duyuyorsa da tabii ki İskenderun Acil Durum Hastanemizin ilimize katkısı bu noktada büyük olacaktır. O bakımdan ben yaraların sarılması anlamında buraların daha çok vatandaşımıza hizmet edeceğini buradan ifade etmek isterim. Bizleri ilk günden beri yalnız bırakmayan vizyonuyla, talimatlarıyla bizlere çalışma şevki veren, kazandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi olmak üzere Sağlık Bakanımıza, bakanlarımıza ve bakanlık çalışanlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Bizim milletimizin şu an itibariyle içinde bulunduğu durumu hepimiz çok iyi biliyoruz. O bakımdan sabırla, anlayışla, dayanışmayla inşallah bütün afetin sonuçlarını ortadan kaldıracağız.